Bana yaylaya gelirsen mi?
Geleceğim babam. Kal kalmayacağım, geri geleceğim.
Hem yaylada kalacak mısın sen? Niye kalmıyorsun yaylada? Abi sosyalde hanımsın, yaylayı sevmiyorsun sen.
He. Kapı, karnımız soyuğumuz var, kapımızda camımız var.
Ha, videoda söylemiyorsun sen de. Ya, hep yalan.
Ekmeğe gelirim, mangala gelirim.
Bak çay yetirmiyor, mangala gelecek.
Bir oynayayım.
Oo, babamın elinde poşet var. Baba, bu elindeki neyle? O ne kadar mantar? <laughs>
Mantar var mı?
Ne konuşayım ben, özümden vazgeçmişim, ne konuşayım ben? Midem kazındı ya.
Nereye nereye? Hop hop.